Bir şey olmaz. <laughs> Boyka o ne oğlum? O ne? Evet, yeni videodan da herkese merhaba, ben Onur. Bugün yanımda Serdar var. Serdar merhaba de. <laughs>
Hello. Merhaba arkadaşlar.
Ee, ve yanımızda Boyka Baba var. Ne yapacağız bugün? Bugün gezeceğiz, dolaşacağız, çocukları görürüz belki. Boyka'yı oynatırız. Öyle vlog gibi video olacak arkadaşlar. Hava da güzel bugün. Ee, Boyka'yı gezdirelim dedik. Boyka sıkılmıştı biraz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce beni kırmayıp aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok güzel olur. yüz bin artık hak ediyoruz bence. Artık bir yüz bin olalım. Şimdi yola çıktık. Yavaş yavaş yürüyeceğiz. Bir beş on dakikalık yolumuz var. Okulun bahçesine doğru gideceğiz. Orada Boyka'yı salacağız. Serdar basketbol topunu da aldı. <laughs> Basketbol da oynayacağız. Evet, oraya gidince görüşmek üzere. Korkuyor musun?
Köpek. Evet.
Korkma korkma, bir şey yapmaz.
Gel. Gel.
Sevebilir misin?
Gel. Ben de
<laughs>
Gel neyse seveyim seni gel.
Sev sev. Bir şey yapmaz.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen bitmişsin neyse.
Hadi hadi sev ya, cesaret et.
Seveyim mi?
Sev hadi.
Ya.
Kaç yaşındasın sen?
Yedi buçuk.
Arkadaşlar pitbulllar çok saldırgan. Şu an yedi buçuk yaşındaki bir çocuğu ısırdı. Değil mi?
Ee, yalan söyleme ya.
<laughs> Pitbulllar saldırgan mı?
Evet.
Adın ne senin?
Ya, Ömer Poyraz.
Ömer Poyraz. Pitbulllar saldırgan mı?
Saldırgan.
Hani saldırıyor mu sana?
Yok.
Ee, hani nerede, nasıl saldırgan?
Akıllı bu köke. Eğitmişsiniz siz bunu.
Eğitmiş miyim?
Evet.
Saldır desem saldırır mı sana?
Evet.
Diyeyim mi?
De.
Çocuklara saldırmıyor ama saldır desem bile saldırmıyor. Bak diyeyim, saldır. Saldır Boyka.
Saldır lan şunu.
Bak saldırmıyor. Çocukları çok seviyor, saldırmıyor.
Aferin lan.
Hadi sen bisikletle bin.
Ellerimi yıkayacak yer yok.
Bir şey yapmaz o sana.
Ellerimi yıkayacak yer yok. Neyse.
Ömer Poyraz Boyka'ya alıştı. İlk başta korkuyordu buraya geldiğinde. Ama Boyka'nın ona bir şey yapmadığını görünce hiçbir şey olmadı. Serdar at bir basket. Sen bu işi bırak.
Elim ağrıdığı için şey
Sen bu işi bırak. <laughs> Boyka.
Neyse ben kaçar.
Hadi görüşürüz.
Bak gidiyorum ben ya.
<laughs> Bisiklet niye bıraktın buraya?
Yeniden, yeniden geleceğim geleceğim durun.
Tamam.
Topunu keserim ha.
<laughs> Evet. Al, attım. Bu da başka bir kardeşimiz. Boyka'yı çok sevenlerden.
Abi sen Pitbull Volkan'ın sahibi misin?
<laughs> Sen kaç yaşındaydın?
Dokuz.
dokuz yaşında ve Pitbull'dan korkmuyor.
Bizim de var aynısı ama böyle değil.
otuz yaşında olup da Pitbull'dan korkanları gördüm ben, biliyor musun? Korkulacak gibi mi sence? Değil mi? Gel sizin bir fotoğrafını çekeyim. Boyka otur. Şöyle. Boyka poz ver, poz.
Topa bakıyor, topa.
Serdar orada top oynuyor, o yüzden bakmıyor.
Oraya bak.
<laughs>
Tasması var mı onun?
Tasması var. Serdar tasması nerede Boyka'nın? Hadi Boyka'yı eğit. Oturttur Boyka'yı.
Boyka. Umutcan.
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 Umutcan, Umutcan. Evet, mahallenin gençleri Pitbull'dan korkmuyor. Boyka'yı sosyalleştirmek için sürekli böyle insanların içine çıkartıyoruz. Ee, onlar da sürekli görüyor Boyka'yı ve alıştı hepsi. Boyka'yı çok seviyor. Ee, hepsi Pitbull'un zararsız bir ırk olduğunu biliyor. Oyun oynamaya geliyorlar. Boyka'yı çok seviyorlar. Serdar'ı ısırabilirsin Boyka. Serdar, yorumlarda sürekli görüyorum. Kışkırtma videosu istiyorlar. Bir kışkırtma videosu çekelim mi artık?
Oğlum saldırı ısırır beni ya.
Isırır mı?
Isırır.
<laughs>
Korktum, kaçıyorum ben ya.
Bence Ömer Poyraz'a bir kışkırtma videosu çekelim. Boyka'yla. Kızdırma, kızdırma Boyka'ya. Baba sinirleniyor. <laughs> Boyka ısır oğlum onu, ısır. Hak ediyor Serdar. Isır onu. Isır onu. Fotoğraf mı çeksem? Vazgeçtim, boşver. Çok çirkin çıkıyorsun.
Köpek harbi poz veriyor.
<laughs>
Ananı satayım yeter lan. Ananı satayım. Kaç kaç.
Kaçma kaçma, sana gelmiyor. Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz, korkma.
Koru koru sen yine de. Ananı sağ sol yapma.
Boyka asla saldırmaz.
Ananı satayım.
<laughs> Korkmaya mı başladın? Korkma korkma, bir şey yapmaz.
Ya ya. Şimdi kafana atlayacak. Ortası ortana ortana vuracak şimdi, göreceksin ya.
Atlamaz, nereye kafana atlayacak? <laughs>
Beni beni vurmaya çalış.
Ömer bak, köpek zaten öğlen yemeği yemedi, seni yemedi dedim ha.
Yok hele.
Evet.
Yok hele.
Boyka bugün öğle yemeğini yemedi. Seni yesin mi?
Yok hele.
<laughs>
Gel bakayım, otur. Otur. Aa, eğitimli.
Aa, eğitimli, oha.
Kalk.
Biz de basket oynamaya çıktık. Yani gezmiyoruz, bir şey yapmıyoruz. Sadece basket oynarız ve Boyka'yı dolaştırırız diye çıktık. Mahallenin gençlerini gördük.
<laughs> Ömer seni ünlü edeyim mi?
Yok yok ben istemez kardeş.
<laughs>
Kardeşim basketbol.
Oğlum.
Umut, seninle video çekmiş miydik biz daha önce?
Evet.
Çektik değil mi?
Evet.
Bunu sağ
Evet, Umut'la da daha önce bir video çektik. O videoyu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Ömer mi? Aynen, Ömer biraz korkuyor ya Boyka'dan.
bacağının altına.
Tut Ömer.
Boyka'ya top at.
Oh.
Aa, karşılık vermedi sana. Boyka. Geçin ikinizi fotoğraf çekin Boyka'nın yanında. Kapak fotoğrafı yapacağım hadi.
E sen ne biçim bir köpeksin lan? Direğin ortasına
Bağlama bağlama, gelsin buraya. Gel Boyka gel.
Torpil patlatacak bir şey yapar mı?
Torpil mi? Var mı torpil?
Var.
Torpil mi patlatacaksın?
Getirin.
Patlat.
Getireyim.
Tamam getir patlat. <laughs> Canavar ya. Nereden getireceksin?
Burada.
Oraya mı sakladın? Torpil getirecek şimdi. Boyka nasıl bir tepki verir diye merak etti. Ben dedim patlat, sorun yok. Yani kötü bir tepki vermez Boyka. Sadece bakar yani, patlama sesine bakar. Öyle yani. Getirsin bakalım, patlatsın. <laughs> Canavar ya. Getirdin mi? O torpil değil ki oğlum. O kız kaçıran. Ver patlatayım. Boyka dur.
Oğlum ben kaçacağım. Ömer.
Boyka otur. Bekle.
Ömer abi Ömer.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, dur.
Ömer torpil.
Hayır hayır. Hayır ben kaçayım. Hayır.
Boyka hayır. Korkma korkma, bir şey olmaz. <laughs> Boyka o ne oğlum? O ne?
Duman. Duman ne geliyor lan?
Nereden buldun oğlum sen onu?
Ben aldım onu.
Ne zaman aldın?
Bir, ay, bir, bir hafta oldu.
Ha, oraya mı saklamıştın?
İki lira evet. İki liraydı.
<laughs> Boyka bir tepki vermedi ya.
Köpek kendinden geçti lan.
Öyle sadece sese doğru baktı.
Köpek kendinden geçti.
Korkmaz, Boyka alışık ya. Boyka silah sesine de alışık. Ee, bundan önceki videoda, pardon bundan önceki videoda değil, bundan önceki video yavru videosuydu. Yavru videosundan önceki videoda silahla birlikte ormana çıktık. Boyka da yanımızdaydı. Ee, Boyka o yüzden silah sesine alışık. Korkmuyor yani silah sesinden. Silahın atıldığı yere doğru gidiyor. <laughs> Belki domuz avına da gideriz Boyka ile, bilmiyorum. Ee, yani Boyka'ya zarar gelmesini istemiyorum o yüzden. Boyka ile domuz avına gitsek ne olur Umut?
Yok.
Boyka domuz öldürebilir mi?
Evet.
Öldürür mü?
Evet.
Allah Allah.
Tolga'yı ben gezdirdim kaç kere.
Gezdirdin mi?
Evet.
Seninle zaten video çekmiştik.
Evet.
Görmüşlerdi. Sen bayağı alıştın Boyka'ya ya.
Tasma. Evet.
<laughs>
Gel eğil.
Bunu tasmanı alıp Ömer'in yapalım mı? Şimdi.
Ne yapalım?
Ömer'in üstüne ben köpeği getireceğim.
Ko- korkuyor Ömer, korkuyor. Sen boş ver.
Hayır tutacağım tasmayı.
Tamam getir.
İçinden kalktım.
<laughs> Umutcan'la bayağı alıştı Boyka. Umutcan da hiç korkmuyor zaten.
Gel Boyka.
Bak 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 hareketlere bak. Boyka. Ye oğlum. Ye. Ye Ömer'e.
Sana
Hareketlere bak ya. <laughs>
gel buraya.
Bağlar mısın?
Kışkırtma mı yapacaksın Ömer'e?
Evet.
<laughs> Al. Ömer bence kaç. Bağladın mı? Aferin. Gel. Onu kitle. Evet şu an Umutcan Ömer'e kışkırtma yapıyor.
Umut bak geri gelir. Ver bakayım.
Al ver ver.
Aha.
Ka kaçar lan.
Ver ver.
Umut tutuyor ya, Boyka kaçamıyor Umut'tan.
Ver ver. Ver ver senin.
Boyka Umut'tan pitbullcu.
Ha bırak bir.
Ver oğlum ver. Gider gider.
Çok bırakma ananı.
<laughs> Kavga ediyorlar şu an.
Ver bana. Bana ver.
Ben gezdireceğim, ben gezdireceğim diye.
Senin rengin ha. Etraf gözetle lan bu polis köpeği.
Fatih versene. Ver. Al.
Lan gördün mü ısırım. Aman.
Fatih korkuyor musun?
Oğlum kaç yaşındasın korkuyorsun lan şu boykada.
<laughs> sen, sen daha çok korkuyorsun lan.
Şu bacağımdan çıkartmıyorum da.
Umut bak yere düşersin seni götürür peşinden köpek. Bak işerken
Ne oldu Umut?
Tasmayı çıkartamıyorum.
atarsın. İşer.
Ayağını kaldır, ayağını kaldır Boyka'nın.
Boyuk ayağını kaldı.
Sen kaldır, sen elinle kaldır, korkma.
Lan be.
Aman.
Sen alışıksın Boyka'ya. Biliyorsun bir şey yapmayacağını değil mi Umut?
Gel boyka.
Ver lan bir. Aga Umutcan. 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 Umutcan peşime geliyor.
<laughs> Korkma oğlum, korkma. Tamam.
Boyka. Boyka.
Arkadaşlar böyle e, Boyka'yı gezdirip çocuklarla oynatıyoruz.
Umut gelsene bir.
Boyka da çok eğleniyor. Güzel oluyor yani böyle. Köpeklerde sosyallik gerçekten çok önemli.
İşe kuş olsun.
<laughs> Çılgın ya, harbiden çılgın. <laughs> Ömer bize abone olsunlar mı? Söyle.
Olsunlar.
Videoyu beğensinler mi? Sen söyle hadi.
Evet, beğensinler.
Videoyu beğenin, kanala abone olun de.
Videoyu beğenin, kanala abone olun.
Adamsın. <laughs>
Allah senin olsun top.
Umutcan <laughs> Ömer'in üstünde koşuyor Boyka ile birlikte.
Uh.
<laughs>
İşte bak size
Gezdiriyor.
Sal sal ya.
bir şey diyeceğim.
Ha söyle.
Bu kanala abone olmayın. Bunun salak kadar kafası var çünkü. Hiç çekmiyor video.
Çektim ya oğlum.
Çeker. Bu güzel bir video çekerse buna abone olun. Yani Boyka'yı öyle çok gezdirirse ceza.
<laughs>
Beğenmeyin bu videoyu.
Arkadaşlar duydunuz. Videoyu beğenip kanala abone olmayacak mısınız? Niye Ömer ya?
O ya iyi çeksin.
Ben kötü mü video çekiyorum?
Tamam tamam pardon. Bu videoya bayağı bir abone olun.
Bayağı abi. Ne kadar?
Bayağı bir.
Kaç? beş bin like gelsin mi videoya?
Daha fazla.
Daha fazla mı gelsin? Tamam bakalım arkadaşlar, Ömer'i duydunuz. beş bin like'tan daha fazla istiyoruz bu videoya.
Nasılsın? Bir şey yapmayı bilmiyorsun ya.
<laughs> Tasmayı topla, tasmayı.
Yapmayı bilmiyorsun.
Ömer. Tasmayı topla. Umut aynen.
Anladın mı? Köpek küçüldü.
Kitle onu ondan sonra.
Kitlenmedi. Dur biraz vereceğim ver.
Dur bekle.
Kitle aga şunu.
Ver.
Umut kitlesin.
Bir şey diyeyim mi Umut? Bu köpekten azıcık uzak dur. Arkasını dönse seni G G yapar bak.
Al.
Haberin olsun.
Ne yapar Ömer? Ömer ne yapar?
G G yapar.
Seni yapar.
C G yapar.
Daha köpeği sevmeyi bilmiyorum.
O ne demek?
G G demek senin kafanı kopartır sonra vücudunu yer. <laughs> Kesin. Kesin yapacak.
Ver Ömer tasmayı.
Sen e Eva'nın yavrularını gördünüz mü?
Aman acıdı.
Evet ben gördüm videoda.
Gördüm, nasıl? Güzel mi?
Ee, bir tanesini bana verin.
Ben sen bana göstermiştin.
Bir tanesini mi? Yani sen başka birisinden alacaktın.
Aa, alamadım.
Hmm, yavrulara ben
Babam izin
Ya.
bakacağım.
vermedi.
Benim yavrularım. Bo-
Versin.
Onur abi.
Boyka bırakmıyor.
Boyka'nın mı?
Onur abi.
Hah.
Neydi?
Eyvan'ın o. Eyvan'ın Boyka.
Ya ben az önce gördüm, izlemedim ama sen gösterdin bana.
Neyi?
Az önce göstermiştin ya kamerada.
Evet.
Evet, <laughs> izlemedim ama gördüm yavruları.
Köpeği.
İzleyecek misin videoları?
Yani izlemeye özen gösteririm.
Onur abi köpekleri ne zaman getirsin yavruları oraya?
Yavruları mı? Yavrular çok küçük, getiremem şu an.
Ben kesin bir kitaba Pitbull Boyka yazacağım.
Gel Boyka.
Umut tutamıyorsun Boyka'yı.
Umutcan bak, seni yere düşersin bak.
<laughs> Canavarlar ya.
Köpek kaçarak sonra seni çimlere saklar yer.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar zararsız bir ırk olduğunu. Her şey yetiştirmekle nasıl yetiştirdiğinize, nasıl eğittiğinize bağlı. Sosyal yetiştirirseniz, böyle çocukların içinde oynatarak yetiştirirseniz, büyütürseniz yavruluktan insanlara asla bir zararı olmaz.
Bir daha patlatak mı?
Bunun garantisini ben veririm. Böyle görüyorsunuz.
Onur abi, Onur abi.
Efendim?
Gel yanıma gel.
Böyle dolaştırıyorlar, oynatıyorlar.
Onur abi, bak yeni arabamız.
Gerçekten çok seviyorlar Boyka'yı. Zaten Umutcan sürekli bana söylüyor. Ya Serdar, Serdar ne bu dert ya?
Umutcan kalk.
Ne çekiyorsun oğlum sen?
Ömer saldırdı.
Köpek.
Omuzlarda vurmuştum.
Umutcan bana zaten sürekli söylüyor. Boyka'yı getir, Boyka'yı özledim falan diye. Böyle arada getireceğim. Umutcan'la da video çekeriz.
Ya Onur abi bir torpil daha patlatak mı köpeğin yanına?
Hani torpil? Getir torpil patlatalım.
İki lira.
Ya.
Bu da tam şey ya.
<laughs>
Ee, Emrullah Sürmeli.
Oğlum bak gidiyor gidiyor.
Niye?
Geri zekalı gitti.
Diyor yiyecek kadar yüreğin varsa gel ye. Boykaya.
<laughs> Evet Umut. Boyka'yı götürüyorum.
Götürme ya.
Niye götürmeyeyim? Çok mu sevdin?
Videolarını evet de videolarını izlemeye devam edebilirim. <laughs> Unutmazsam Pitbull Boyka'yı. Arkadaşlar bu kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Öyle mi?
Evet.
Olmuyorlar. Abone olmuyorlar. Like atmıyorlar. Ne diyorsun ya? Ne yap?
Like atmazsanız daha az.
Onur abi bir şey diyeceğim. Bir de buraya çıkabilir miyiz?
Kes lan.
Ee, köpekten, köpeğiyle, boykayla.
Nereye çıkabilir miyiz?
Ee, dağa.
N- nereye?
Bu dağa çıkabilir miyiz?
Dağa mı?
Evet.
Çıkarız.
Ya Onur abi.
Ne zaman?
Orman videosu mu çekelim?
Evet.
Onur abi.
Tamam çekelim. Evet Umut'la orman videosu gelecek.
Ne zaman?
Aa bir dakika, yakında orman videosu gelmeyebilir. Like'ınıza bağlı arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Ar- arkadaşlar ne kadar çok like atarsanız o kadar.
Ömer'i duydunuz arkadaşlar. Çok güzel bir like gelirse bu videoya Umut ve Ömer'le birlikte ormana çıkıyoruz. Domuz avına mı gidiyoruz Ömer?
Domuz bizi Yiyemez köpek.
Yiyemez, Boyka var Boyka.
Köpek yer.
Ormana ne zaman getiririz onu? Ne zaman getiririz?
Ormana mı? Haftaya gidebiliriz. Haftaya orman videosu çekeriz.
Ben belki gelemem ya. Haftaya burada olmayabilirim. Haftaya canlı ders günü mü geliyor lan?
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu şekilde Boyka'yı gezdirelim dedik. Hem basketbol oynamaya çıkalım dedik. Hem biz eğleniyoruz hem Boyka'yı eğlendirdik. Umarım sizi de eğlendirmişizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizin güzel yorumlarını bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.